Savi.
Evet. Üzgünüm Bay Dalmia. Bir karar almıştık. Boşandıktan sonra hayatımıza devam edecektik, değil mi? Biliyorsun. Manav yeminini yerine getirdi. Ve bana zaman verdi. Böylece geçmişi geride bırakacaktım. Bak, biliyorum şimdi sen geldin. Ama şimdi onu nasıl yüzüstü bırakacağım söyler misin bana? O Manav bana çok değer veriyor. Onu üzecek bir şey yapamam.
Sorumluluk, söz, bağlılık. Hepsini söyledin Savi. Ama bunların arasında Manav'ı sevdiğini söylemedin. Peki ya aşk Savi? Gözlerinde Manav'a olan aşkı göremiyorum Savi. Sadece zorunluluklar yüzünden mi onunla evleneceksin? Ve tüm hayatını bu zorunluluklar altında mı geçireceksin? Söyle. Sence bu şekilde yaşamak ne kadar doğru Savi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyorum Bay Dalmia. Ve zaten Manav'ı tanımıyorsun.
Belki de onu senden daha iyi tanıyorumdur. Evet Savi.
Onun hakkında ne biliyorsun? Konuş.
Savi o...
Aslında üstlerim son 3 yıldır şirketin Hindistan'dan kimseyi işe almadığını söyledi efendim. Yani böyle birinin olması çok zor.
Söyle. Onun hakkında ne biliyorsun?
Hiçbir şey Savi. Unut gitsin. Fakat bu sefer sana gerçekten kızgınım. Sana gerçekleri söylediğimde beni ve aşkımı kabul edeceğini düşünmüştüm. Ama belli ki buna çok geç kalmışım. Yapacak hiçbir şey yok artık. Savi, senin ne kadar iyi ve güvenilir olduğunu biliyorum. Aslında bu özelliğinden dolayı seni seviyorum ben. Ama artık çok geç.
Senin de ne kadar iyi ve saygılı olduğunu biliyorum. Ama şu an bunların sırası değil. Bugün olmaz.
Bunu asla kabul edemeyeceğim. Ben sadece Savi Goyal'ı tanıyorum. Ve artık Nityam ve Savi birlikte olamaz. Bundan sonra birbirimiz için yabancıyız biz. Başka bir şey değil.
Bay Dalmia, ben her şey için çok üzgünüm.
Tekrar deneyin Bay Dalmia. Hızlı olmalıyız.
Hayır Saavi. Buradan hemen gitmelisin.
Hayır. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni burada yalnız bırakamam Bay Dalmia.
Hayır, hayır Saavi, gitmen gerekiyor hadi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni burada yalnız bırakamam.
Saavi, lütfen Saavi dinle beni. Git buradan. Hadi git, git buradan.
Hayır. Hayır.
Nutan. Nutan. Lütfen sakin ol. Endişelenme. Zaten fırtına da iyice şiddetlendi. Savi'ye kötü bir şey olmadığından eminim, merak etme. Peder, eğer siz de uygun görürseniz ateşi yakıp düğün törenine başlayabiliriz. Saavi geldiğinde o da katılır. Uğurlu zamanı kaçırmayalım. Şu an nerede olduklarını ve ne zaman geleceklerini de bilmiyoruz.
Saavi hadi git buradan hadi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni burada yalnız bırakamam.
Saavi dinle, gitmen gerekiyor diyorum.
Seni asla bırakmayacağım.
Saavi bak.
Hayır.
Saavi.
Hayır.
Saavi dinle beni. Su seviyesi yükseliyor Saavi. Buradan gitmelisin. Neden anlamıyorsun? Saavi! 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 Saavi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.